Hepinize merhabalar. HOMM Bitkisel firmasından Kadir ben. Bugün size HOMM Bitkisel firmasıyla nasıl sipariş gireceğinizi, sistemin nasıl olduğunu size göstermek için bugün bir video çekeceğim. Ee, öncelikle sipariş nasıl girilir? Sistemimiz hakkında bir e, Google'a en baştan girelim. Google'a girdiğimiz zaman HOMM Bitkisel giriş diye girdiğiniz zaman en başta çıkan üye girişi HOMM Bitkisel diye tıkladığımız zaman buradan temsilci giriş sayfası var. Buradan isterseniz e-mailinizi sisteme yüklediğiniz, isterseniz telefon numaranızla e, yine üye olurken girmiş olduğunuz şifrenizle, kendi belirlediğiniz şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Eğer şifrenizi unuttuysanız hiç sorun değil. Burada şifremi sıfırla yeri var. Aynı şekilde şifrenizi sıfırlayarak da giriş yapabilirsiniz. Ana sayfamız bu şekilde. Ürünlerimizi en çok satan ürünlerimizden. Bu şekilde burada tek tek böyle görsellerimiz var. Çok güzel bir ana sayfa. Ürünlerimiz bu şekilde en çok satanlardan. Ve burada online kataloğumuz var. Ben bunu yan sekmeden açıyorum. Buradan göstereceğim şeyler olacak. Ee, bu şekilde. Şimdi sipariş nasıl geliyor? Ana sayfamıza geldik. Tamam. Burada HOMM Bitkisel kataloğumuz var. Her birinizde e, elinizde katalog yoksa bile ne online katalog mümkündür. Hepinizin elinde vardır diye düşünüyorum. Buradan e, ürünlerimiz bu şekilde. Örneğin mesela siyah karbon maskeden siparişiniz var. Bunu nasıl sipariş gireceğiz? Onu göstereceğim. Burada kod var ürünlerimizin yanında. Mesela C B yirmi iki sıfır beş. Bu siyah karbon maskenin barkodu. Barkodu değil, özür dilerim. Kodu şirk, e, sisteme girerken bu kodu girince bu ürünümüz çıkıyor. Aynı şekilde burada da e, kayısılı peeling kremimiz var. Bu da C B yirmi iki sıfır altı şeklinde. Bunun burada kodu var. E, örneğin mesela siyah karbon maskeyi sisteme girdiğimiz zaman nasıl? Burada büyük harflerle C B yirmi iki sıfır beş arama yaptığımız zaman siyah karbon maskemiz çıktı. Burada siyah karbon maskenin bu yanında bulunan kırk beş T L olan yer katalog üzerindeki müşteriye sattığımız fiyat. otuz beş T L'de bizim geliş fiyatımız, şirkete ödeyeceğimiz tutar. Yani burada bir on T L e, siyah karbon maskeden bir karımız var. Sepet ekle yerine tıkladığımız zaman e, direkt sepetimize atılıyor. Benim sepetimde daha önceden ürünler vardı. Ben o ürünlerin bu şekilde de aynı şekilde sisteme yükledim. Daha önceden bu şekilde. Ürünlerimizi kaç tane giriyorsak mesela şunu sileyim hemen. Durun. Ürünlerimiz bu şekilde sisteme girdik. Ee, burada siyah karbon maskeyi ben e, sayısını mesela bir yaptım. İlk başlarken böyle sepeti güncelle yapıyorum. Direkt bir olarak sisteme düşüyor. Mesela yüz altmış beş T L. Eğer ben bunu bir değil iki tane sipariş vermek istiyorsam burada sepeti güncelle yapıyorum. Bu sefer de iki oluyor. Burada yine fiyatımız iki yüz T L oldu. Daha önceden bu şekilde beyazlatıcı krem, mikrofiber cam bezi, e, siyah karbon mas-, şey, siyah diş macunu, karbon diş macunu. Bunları daha önceden aynı şekilde karbon maske nasıl yüklediysem aynı şekilde kodlarını girerek sisteme bu şekilde sepetimi yükledim. Şirketimizin teşvik ürünlerinden iki yüz T L'yi, üç yüz elli T L, beş yüz T L ve yedi yüz elli T L'yi geçtiğiniz zaman şirketimizin teşvik hediyeleri var. Örneğin iki yüz T L'yi bugün e, geçtik değil mi? Siparişimizde iki yüz T L oldu. iki yüz T L olduğu zaman burada e, Home Life'ın e, yüz toniği karma ve yağcılı ciltler için e, seksen milimlik yüz temizleme ürününü buradan şirketimiz bize e, katalog fiyatı otuz beş T L olması lazım. Geliş fiyatı yirmi beş T L. E, size bunu ücretsiz şekilde yolluyor. Ben bunu seç yaparak e, sepetime ekliyorum ama sıfır T L, yani ödeme yapmıyorum ben bunun için. Şirketim bana siparişimi girdiğim için iki yüz T L'ye geçtiğim için e, şirketimin bana yolladığı promosyon ürünüz. Burada bu şekilde e, alışverişi tamamla bölümüne geliyorum. Veya sepeti silmek istediğimiz ürün varsa mesela e, beyazlatıcı krem istemiyorsam silme yerine tıklıyorum. Direkt sil-, siliniyor. O yüzden hiçbir sıkıntınız olmaz. Alışveriş tamamla kısmına geldiğim zaman da buradan adresimi e, sipariş girerken girmek istediğiniz e, girdiğiniz adresinize mi gelsin veya başka bir adrese gelmesini istiyorsam bu şekilde de e, adresi yazabilirsiniz. Ben kendi adresime gelsin istiyorum. Burada bu şekilde adres bilgilerim var. Yan tarafta da burada e, kendi ad, e, faturamın bir örneği var bu şekilde. Eğer kapıda ödeme yapacaksanız tutarınızda dokuz T L bir kapıda ödeme bedeli var. Bunu kargo şirketine veriyorsunuz. E, sizin adınıza faturanızı yatırdıkları için onların e, hizmet bedeli olarak verdiğiniz bir şey. Yani şirketimiz buradan hiçbir para almıyor. Eğer siparişiniz e, iki yüz T L değil, mesela şu an siparişimizin kargo bedeli sıfır T L. Yani kargo ücretimiz yok. Eğer yüz T L altındaki ürünlerde kargo ücretimiz yirmi T L. Eğer yüz T L'ye geçen e, tutarda ürünümüz varsa hiçbir şekilde kargo ücreti ödemiyoruz. Bu şekilde e, ben online ödeme yapacağım. Kapıda ödeme bedeli yapmayacağım. E, eğer şurada bir kargo seçimi var. Eğer burada bulunduğunuz e, ilde, ilçede eğer yurt içi kargo hizmet vermiyorsa bu tarafta sipariş notu yerine e, kendi bulunduğunuz yerin e, yurt içi kargonun gelmediğini belirterek şirketimiz gerekli e, kargo gönderimini sağlar. Yurt içi kargo vesaire. Burada alışveriş tamamla kısmına geliyorum.
Burada yine alışverişimi bir e, detaylarınızın bulunduğu bir faturanız var. Burada yine bakın e, hediye olan yer belli. Ödeme yapacağım kartımı bilgilerini buraya doldurduğum zaman ödeme yap kısmına tıkladığım zaman artık sepetim ödeniyor. Bu şekilde siparişimizi tamamlıyoruz. Yani hiç zor bir şey yok. Tekrardan bahsediyorum. Buradan e, kataloğumuzda bulunan kodu giriyoruz. Her kodun bir yazıyor. Mesela bir numaralı duş jelimizin kodu burada. Onu sisteme girdiğimiz zaman şu kısmına arama yerinden sepet ekle yapıyoruz. En sonunda tek tek ilerlediğimiz zaman ödeme yapıp siparişimizi sonlandırabiliyoruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka sorunuz olursa yazmanızı unutmayın. Teşekkür ederim.